Herkese merhabalar. İktisat Fakültesi İngilizce İktisat Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim İstanbul Üniversitesi'nde. Ee, buranın öncelikle aile ortamı sıcaklığını beğeniyorum. Özellikle öğretmenler ve öğrenciler arasındaki güçlü iletişim beni çok etkiledi. üç yıl boyunca aldığım teorik eğitimlerin yanı sıra e, uygulamalarda olsun, insanların yüzündeki gülümsemelerden olsun pozitif bir enerji yayılan bir fakülte ortamından bahsediyoruz İstanbul Üniversitesi'nde. Aslına bakarsanız bölüm çok verimli ve e, herkese tavsiye ediyorum. Üniversitenin ortamı da o kadar güzel ki yani gelip bir e, or, kampüsün içinde dolaşsanız her şeyi e, çok daha anlamlı geldiğini, bu ortamın kokusunun üstüne sindiğinizi fark edeceksiniz. E, kampüsün ulaşımı da oldukça e, müsait. Her türlü yerden ulaşımınızı kolaylıkla yapabilirsiniz buraya. Ve e, yurt imkanları da oldukça fazla bu taraflarda. E, yurt, yani şehir dışından ve yurt dışından birçok öğrenciyi de İstanbul Üniversitesi bünyesinde ağırlamaktayız. Bana kattıklarına gelecek olursak, e, duygularımla ifade ettiklerimi pratiğe dönüştürmem açısından düşüncelerimi mantıksal bir süzgeçte geçirerek daha ileriye taşıma, taşınmamda çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Ve sizleri de burada aramızda görmekten mutluluk duyuyorum. Teşekkür ederim.